Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Çin'den ithal edilen tüm otomobillere ilave yüzde kırk gümrük vergisi uygulanacak. Buna ilişkin karar resmi gazetede yayımlandı. Uygulama yedi Temmuz'da başlayacak. Türkiye'deki otomobil fiyatlarının yüksekliği Çinli araçlara ilgiyi artırdı. iki bin yirmi dördün ilk beş ayında yaklaşık kırk bin adet Çin menşeli otomobil satıldı. Böylece Ocak-Mayıs döneminde otomobil pazarında Çinlilerin payı yüzde dokuza ulaştı. Yerli üretimi teşvik etmek ve dış ticaret açığını azaltmak amacıyla daha önce Çin'den ithal edilen elektrikli araçlara yüzde kırk ek vergi getirilmişti. Şimdi bunun kapsamı genişletildi. Artık elektrikli araçların yanı sıra benzinli, dizel ve hibrit araçlar da yüzde kırk ek vergiye tabi olacak. Vergi artışının Çin üretimi araçlarda fiyatları yükseltmesi bekleniyor.